Evet sevgili Az Gören Eğitim Ailesi, burada da yine hem az gören çocuklar için hem de birden fazla engelli çocuklar için kullanılan duyu bütünleme odası var. Yine burada öğretmen bir çocukla çalışıyor. Bakın buradan e, kameraman arkadaşımız çekiyor. O kadar çok fazla malzeme var ki burada rengarenk yüzlerce e, lastiğimiz var. Bu tahtamız var burada. Yine burası duyu bütünleme alanı. Çocuk buraya içine giriyor ve birçok hissedebileceği şeyi buraya takılabiliyor. Yine bakın yine burada e, işlevsel görmeyi ve dokunsallığı geliştirici şeyler var. Yine havuz topları. Yine bakın burada çok ilginç ses efektleri için kullanılan cihazlar geliştirmişler. Yine bakın burada çocuk buraya yattığı zaman ses efekti oluşması için tını yatağı geliştirmişler. Ve özellikle arkadaşlar burada trampolin var gördüğünüz gibi. Büyük bir trampolinde çocuk yine burada rahatlıkla öğretmenin eşliğinde buradan çıkarak, trampoline çıkarak ee, zıplayabiliyor rahatlıkla. Yine burada arkadaşlar <clears throat> özel bir sistem yapmışlar. Çocuk buraya yattığı zaman o e, müziğin tınısını vücudunda hissedebiliyor. Titreşimler, yani bu equalizer titreşimlerini vücudunda hissedebiliyor.